Bir başka doldurarak çoğaltma. Yine şöyle bir plaka katıla. Bir tane daha çizim açalım buraya ve şöyle spline'la böyle bir şekil var. Hiç önemli değil ölçüsü ölçüsü falan. Bu da 10 mm olsun ve bunun da şurada bir yerde bir delik olsun. Gel şöyle bir tane delik. Büyük oldu. Bir şey biraz küçülteyim. Tamam. Kes bunu. 10 milim ve okey. Böyle bir tane delik. Şimdi doğrusal doldurarak çoğaltma. Dolgu sınırım burası. Yine aşağıya seçili objeler. Burası ama hiçbir şey olmadı çünkü yön seçmedik. O da burası. Biraz artıralım sayıyı. Hop, çok da iç içe olmasın. Ve tamam. Şimdi bunun nerede? Ha, neyse önemli değil. Bu şekilde çoğaltma bu. Tabii şu şekilde çoğaltma da yapabilirsiniz veya şu şekilde de, ama bunun için şunu veya şunu seçebilirsiniz. Hadi bunu da kalsın. Veya gelip şuradan çekirdek kesimi de eklerseniz aslında bunun için daha uygun olur. Şöyle ki çekirdek kesimde bakın benim orijinal çizimim burada olmasına rağmen şuraya doğru kaydırdı. Neden? Çünkü şu nokta seçili. Biliyor musunuz? Yani ben gelip de buradan şuradan gelip şu noktayı seçersem bu sefer oraya doğru sıralama yapar. Sayımı doğrula ve onayla. Şimdi bu böyle bir kalsın. Bakın benim normalde orijinal parçam aşağı doğru patlak değildi ama diğer çoğaltılmış unsurların hepsi patlak. Bir önceki videoda anlatmıştım sebebini. Şimdi bunun arkasına bir çizim açıyorum. Açmam için tabii şunu pasif yapayım bir de onlar da gelmesin. Şöyle şu deliği de pasif yapalım. Tamam. Şimdi şu arkaya bir çizim açıyorum. Daha önce öğrendiğimiz objeleri dönüştür özelliğinden faydalanıp bunu arkaya yansıttım. Ve okey dedim.
Öncekilerden farklı olarak şurada boşta bir yerde bir çizim yapıyorum. Yani şu oluşturmuş olduğum spline'ın dışında bir tane çizim. Okey. Kes bunu. Tümünden kes. Okey. Şimdi gel şuradaki doğrusal çoğaltmaya ve de ki sınırım bu. Tamam. Çoğaltılacak olan unsur şu delik. Bu da tamam. Bir şey oldu mu? Hayır. Çünkü yön belirlemedik. O yönde şu. Farkı anlayabildiniz mi? Bakın çizimim bunun dışındaydı. Şu sınırın dışında ama ona rağmen benim seçmiş olduğum sınırıma bunu ekledi. Görüyor musunuz? Fark bu. Dairesel yaparsınız veya kare yaparsınız veya çokgen yaparsınız. Sanki hangisi daha uygun? Şu biraz daha. Buradaki sayıyı da düşürdüğümüz zaman oradaki sayı artıyordu. Ve bir de neydi? Doğrusal çoğaltma ve dairesel çoğaltmada atlanacak öğeler vardı değil mi? Bakın o burada da var. Açıyorum şu penceresini. Burada olmasını istemediğiniz delikleri ekleyip kaldırabilirsiniz zaten yine. Bu pencereye aşinasınız önceki komutlardan. Onayladığımız zaman karşımıza böyle bir seçenek çıkıyor. Ve kaydet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.